Aşağıdaki tablolarda ülkemizdeki kimya sektöründe iki bin on sekiz iki bin yirmi yılları arasında ihraç ve ithal edilen kimyasal ürünlerin bazılarının miktarları verilmiştir. Kimyasal maddelerimiz yukarıda ihracat ve aşağıda ithalat, e, verileri vardır. Tablolara göre ifadelerinden hangileri yanlıştır? bir. iki bin on sekiz iki bin yirmi yılları arasında eczacılık ürünlerinin hem ithalatı hem de ihracatı azalmıştır. iki bin on sekiz iki bin yirmi yılları arasına baktığımız zaman burada, e, eczacılık ürünlerinin ihracatına bakıyoruz. Evet, azaldığını gördük. Pardon, burada arttığını görüyoruz. Evet. bir milyon üç yüz on bin, bir milyon dört yüz otuz bin ve bir milyon sekiz yüz yirmi altı bin, e, küsurat şeklinde gitmiş. E, ithalata baktığımız zaman yine eczacılık ürünlerinde dört milyon dört yüz seksen, dört milyon dokuz yüz on bir bin, dört milyon dokuz yüz elli sekiz bin yine bir artış görmekteyiz. Bu nedenle ifademiz yanlış olacaktır. iki. iki bin on sekiz iki bin yirmi yılları arasında mineral yakıtlar yağların ihracatı ithalatından daha fazladır. İhracatına baktığımızda burada on sekiz yirmi arasında değerler beş milyon sekiz yüz dokuz bin, sekiz milyon civarı ve dört milyon civarı. E, ithalatına baktığımızda yirmi sekiz milyon, kırk bir milyon, yirmi sekiz milyon şeklinde. Yani ithalatımızın daha fazla olduğunu ihracattan görüyoruz. Evet, tam tersini söylemiş. İkinci ifademiz yanlış olacaktır. üç. iki bin on sekiz iki bin yirmi yılları arasında uçucu yağlar, parfümeri ve kozmetik ürünlerinin hem ithalatı hem de ihracatı artmıştır. Evet, uçucu yağlar baktığımızda sekiz yüz yetmiş bin, dokuz yüz yirmi sekiz ve dokuz yüz elli üç bin şeklinde. Burada da bir milyon üç yüz elli üç bin, bir milyon iki yüz altmış bir bin. Evet, ihracatımızda artışın olduğunu görmekteyiz. Fakat ithalatımızda azalma olduğunu görüyoruz. Bu nedenle hem ithalat hem ihracat artmıştır ifadesi yanlış olacaktır. Bize yanlış olan sorulmuştu. Hepsi yanlıştır. Cevabımız bu nedenle D şıkkı olacaktır.